Mezhepler arasında bu konu epeyce ihtilaf konusu olmuş. Gerçekten e, mezhepleri değerlendirdiğimiz zaman bu hususta dört ayrı görüşün olduğunu görebiliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem La salate limen lem yakra bi fatihatil kitab diye buyurmuş. Fatiha okumayan kimsenin namazı yoktur demiş ve bu hadis alimler arasında ihtilafın aslında kaynağı olmuş. Fatiha okunmasını söyleyenler de bu hadisten istidlal getirmişler. Okunmaması gerektiğini söyleyenler de yine bu hadise istidlallerinde yer vermişler. Özellikle e, mezhepleri bu noktada başlangıçta sayacak olursak, Hanefi mezhebi imamın sesli ve sessiz okuduğu yerlerde Fatiha'nın okunmasının gerekmediğini, sadece imama uyan kimsenin imamın arkasında sükut edip beklemesi gerektiğini söylüyor. Şafii mezhebinde ise imam ister sesli okusun ister sessiz okusun, arkasında kendisine uyanların mutlaka Fatiha'yı içinden okumalarının vacip olduğunu söylüyor. Hanbeli mezhebinde ise yine sessiz okunan yerlerde Fatiha'nın imama uyanlar tarafından okunmasının gerektiği, imamın sesli okuduğu yerlerde ise imamın bir miktar susup arkadakilerin Fatiha okumasını bekledikten sonra sureye devam etmesini söylüyor. Maliki uleması bu hususta ayrıma gitmişler ve diyorlar ki Fatiha sessiz olan namazlarda imama uyanlar tarafından okunmalıdır. Ama imamın sesli okuduğu yerlerde ise Fatiha okunmayıp beklenmelidir. Çünkü ayet-i kerime ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh, Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin. Ve ansitu, susun ki leallekum turhamun, size rahmet olunsun diye buyurmaktadır. Bu ayetin iniş sebebi de namazdır. Dolayısıyla imamın sesli okunduğu yerlerde susmak Kur'an ayetiyle vaciptir. İmamın sessiz okuduğu yerlerde ise cemaatin okuması yine e, Resulullah Aleyhisselam'ın la salate limen lem yakra bi fatihatil kitab, e, Fatiha'yı okumayan kimsenin namazı yoktur diye buyurduğu hadise göre de okunması gerekir. Yani sesli, sessiz okunan yerlerde okunması gerekir şeklinde delil getiriyorlar. Alimlerimiz mezhepleri tahlil ettikleri zaman onların delilleri üzerinden bazı e, açıklamalar yaptıkları zaman tercih sahibi olan alimlerimiz genelde bu hususta Malikilerin görüşünü tercih ediyorlar. Hatta Hanbeli mezhebinde bilinen, e, Hanbeli mezhebinin görüşlerini e, takip ettiği, e, savunduğu bilinen alimler bile burada Malikilerin görüşlerini tercih ediyorlar. O da şudur: İmam sesli okuduğu zaman e, imamı dinlemek, İmam sessiz okuduğu zaman ise arkasında e, sessiz olarak Fatiha'yı okumak gerekiyor. Genel itibariyle burada da e, delil olarak delil sadedinde zikrettikleri bir ayet var. O da e, Musa Aleyhisselam'la birlikte Harun Aleyhisselam Allah Teala'ya dua ettiklerinde e, Allah Teala onlara cevap veriyor. Kâle kad ucibet davetukuma. Sizin ikinizin de duasına icabet edildi diye buyuruyor. Halbuki duayı burada Musa Aleyhisselam yapmıştır. Ama e, onun duasına amin diyen kişi Harun Aleyhisselam olmuştur. Onun ikisinin de birden Allah Teala o iki peygamberin de birlikte dua ettiğini söylüyor. İkinizin de duasına icabet edildi diyor. Buradan da delil getirerek bazı alimlerimiz bir imamın Fatiha okumasından sonra cemaatin de onun e, Fatihasından sonra amin demesini aynı şekilde Fatiha'yı okumuş sayıldığına hükmetmektedirler ve bu şekilde e, tercih etmektedirler. Sesli olan namazlarda Fatiha okunmadan dinlenmesi, sessiz olan namazlarda ise imama uyan kimselerin Fatiha'yı okuyarak namazlarını tamamlamaları, imama bu şekilde uymaları bizim de kardeşlerimize bu noktada alimlerimizin de bir tercih olarak vereceğimiz cevaptır kardeşler.